Evet, selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir hafta, yeni bir ay. 3 Kasım 2025 günlerden pazartesi ve saatlerimizde 12.29. Dün çok detaylı böyle bir saat boyunca ciddi güzel böyle detaylı bir yayın yaptık. Canlı yayın yaptık. Genel büyük çerçeveyi çizdik. Şimdi bugün de sabah ilk beklediğimiz veri bizim enflasyon verimizdi. İsterseniz oradan başlayalım. Ondan sonra şöyle bir piyasalara hızlıca bir göz atalım detaylı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar tüik enflasyonu 2.55 geldi. Beklenti 2.83'tü. Beklentinin altında geldi. Yıllıkta da 32.87 oldu. Şu anda tüik enflasyonu. 12 aylık ortalamaya göre de %37.15'lik artış oldu. Bu oran kira zammı arkadaşlar. Kira zammı yapacak olanlar %37.15'liği zammı maksimum oran bu. Bu oranda kullanabilirler. Bunu söyleyelim. Şimdi baktığımda en fazla enflasyon içerisindeki en fazla pay gıda 3.41, konut 2.68, giyim ve ayakkabı 12.42. Yani bunlar bize gösteriyor ki hala gıdada, hala konut tarafındaki o yapışkan enflasyon devam ediyor ve maalesef bunun çözümü de bir yüksek faizli bir ortam ya da yüksek faizin çözemediği yapısal reformlara aslında daha fazla ihtiyacımız olan bir alan olduğunu, bir yer olduğunu burada aylardır sizle paylaşıyorum. Zaten faizin tam anlamıyla yüksek faizin de enflasyonu indirmede çok başarılı olduğunu da söyleyemeyiz. Tabii burada şu var, şimdi İTO enflasyonu geldi. İTO enflasyonu yıllığa bakıyoruz 40.84, ENAG enflasyonu 60. Şimdi elbette ki arkadaşlar sizlerin, bizlerin, halkın çarşı pazar enflasyonu yıllıkta 32.87 değil ve ENAG'la arasındaki uçurum ikiye katladı. Yani iki katına ulaşmış durumda. Ben burada şuna bakıyorum. Merkez Bankası da anketler yapıyor. Hane halka enflasyon beklentisi önümüzdeki 12 ay için %54-55'lerde geziyor. Yani yüksek. Çünkü halk şöyle vatandaş cephesinde bizim bütçemizdeki en fazla para bir konuta gidiyor, iki gıdaya gidiyor. Sonra arkasından ne geliyor? İşte ulaşım geliyor mesela. Yani bunlara en fazla harcadığımız rakamlar özellikle gıda ve konut tarafı. Dolayısıyla düşünebiliyor musunuz? Hala kira zamları işte %37-38'lerde. Yani ben 50 bin lira, işte 20 bin lira kira ödüyorsam neredeyse %40 civarında bir zam yapılacak. Benim böyle bir gelirim artmıyor ki. Gelirim artmıyor. Dolayısıyla bizim bu noktada bunları çözmek için çok ciddi yapısal reformlara ihtiyacımız var. Gıda tarafında, efendim kira tarafını çözmek için yapısal reformlara ihtiyaç var. Biliyorum TÜİK enflasyonu tam yansıtmıyor ama TÜİK enflasyonu da resmi enflasyona konu olduğu için, kira zammı buradan yapıldığı için, bakın asgari ücret görüşmeleri başlıyor, memur, emekli, zam görüşmeleri, zamlar ortaya çıkıyor. Hepsi TÜİK'ten besleniyor. Mecburen TÜİK enflasyonunu söylemek zorundayız. Bu arada yeniden değerleme oranı da açıklandı. O da %25.49 oldu 2026 için. Bunu da söyleyelim. Evet, şimdi böyle değerlendirme yaptık. Şimdi arkadaşlar burada enflasyon tabii beklentinin altında geldi. 2.55, 2.83 yerine. Ne oldu? Borsaya yaradı. Dün ne dedik? Eğer beklenti üstü gelirse yüksek bir enflasyon, borsada satış baskısı görebiliriz. Ama eğer altında gelirse de borsaya alım gelir. Şimdi 11 binlerin üzerine attı. 11.100 civarında BIST 100 endeksi. Tabii bütün hisseler aynı oranda gitmiyor. Ama borsa niye seviniyor? Çünkü enflasyon eğer düşük geliyorsa Merkez Bankası önümüzdeki toplantıda daha fazla faiz indirimi yapabilir. Tamam mı? Bu nedenle aslında moralli. Diğer taraftan arkadaşlar borsa 2 yıldır, 2,5 yıldır aynı yerinde sayıyor. Artık yani diplerdeyiz. Diplere yakınız. Yani diplerdeyiz derken hani yukarı çıkma isteği var borsada. Anlatabiliyor muyum? 10 binler, 10 binler, 10 binlerin altı, yani dibin işte dipler görüldü. En kötü senaryolar, çok kötü bir sene geçirdi. 2025 çok kötü geçti. 2024 kötü geçti. 2 yıldır çok kötü geçiyor borsa açısından. Ve borsa artık yukarı gitmek istiyor. Yukarı gitmek istiyor ama maalesef nefesi yok. Yani para girişi yok. Para girişi olsa biraz daha hızlı gider. Şimdi beklentim açıkçası şu. Borsa tarafında, siyasi tarafta riskler devam ediyor. Kısa vadede riskler, siyasi anlamda gelebilecek herhangi bir kötü haber akışı piyasada satışa sebep olur. Bunun dışında genel anlamda borsanın yukarı çıkma isteği var. Borsayı biraz yukarı götürecekler diyorduk. Şu düşük enflasyonla beraber de bence borsa biraz böyle umarım gelmez kötü bir haber. Gelmezse yok CHP'ydi, yok o onu dedi, bunu dedi, işte tutuklamalar, şunlar bunlar, ani kararlar, bir şeyler olmazsa borsa 11.600, 12.000'lere doğru gider. Bakın ben uzun vadede, orta uzun vadede bu kadar hani orta uzun vadede borsanın yolun açık olduğunu düşünüyorum. Kısa vadede de yukarı gidebilir ama risk var. Dolayısıyla daha böyle uzun vade ya da ben malı aldım ama herhangi bir satış da gelirse çok şaşırmayacağım. Riskleri biliyorum diyerek girmekte fayda var. Şimdi geldik arkadaşlar Şeye altın diyelim. 4000 doların üzerinde başladık. 4012 dolar şu saatlerde. Kapalı çarşıda da fiyat 5617 TL gram altın tarafında. Ya inanın hani şöyle söyleyeyim, yani dünyaya baktığım zaman küresel tarafta özellikle mesela Amerika'ya bakalım. Likidite krizinden bahsetmiştim size. Son haftalarda hep bir likidite krizi. Bunu katıldaki arkadaşlara da anlattım. Bakın ciddi bir likidite krizine doğru gidiyor Amerika. Tamam mı? Gidebilir. Büyük bir çöküş gelecekse likidite krizinden dolayı gelebilir diye söylüyordum. Yani konuşuyorduk. Dün Amerika'da şunu gördük. FED aslında likidite krizi yaşayan küçük ve orta ölçekli bankalara sadece Ekim ayında 30 milyar dolar şey yapmış, para vermiş. Yani fonlamış. Neden? Çünkü bankalar sıkıntıda, özellikle küçük bankalar, özellikle ticari kredi veren bankalarda çok ciddi likidite krizi var. Para krizi, para yok. Para yok. Para olmayınca, tamam mı? Onlar da çünkü bunlar zincirleme gittiği için zincir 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 birbirine bağlılar. Burada bir likidite krizi büyük bir şeyi oluşmasın, daha da çok büyümesin diye FED çaktırmadan gitmiş burayı fonlamış. Demek ki bir korku var. Demek ki bu likidite krizi benim düşündüğüm, hatta düşündüğümden de daha büyük ve daha erken hatta olma olasılığı var. Yani bir kriz, likidite krizinin tetikleyeceği bir çöküş senaryosunun olma olasılığı hani her an beklenebilir. Evet, her an beklenebilir arkadaşlar. Dün Birleşmiş Milletler'den bir şey vardı, açıklama vardı. Birleşmiş Milletler son 80 yıllık tarihindeki en derin mali kriz yaşıyor. Yani Birleşmiş Milletler nedir? İnsani yardım yapan bir kuruluş. Tabii arkasından bir sürü şeyler doldururuz. O da ayrı bir hikaye. Oraya girmiyorum şimdi. Nedir, nedir, ne değildir diye. Ama buraya kim para aktarıyor? Amerika en büyük para aktaran. Kim? İngiltere, kim? Avrupa. Kimse para vermiyor ve o kadar büyük bir krizle karşı karşıyayız ki paramız yok. Bu da demek oluyor ki önümüzdeki günlerde artık ben göçmenlere işte ihtiyacı olan insani yardımları falan yapamayacak duruma geldim diyor. Anlatabiliyor muyum? Yani burada ciddi bir likidite krizi ve likidite krizi hani Amerika ve bunun devamında nerelere ne şekilde sirayet ettiğini düşünün yani. Neyse şimdi dönüyorum tekrardan geliyorum şeye, Fed tarafına geliyorum. Fed'in böyle bir hamlesi Piyasalarda aslında iki farklı görüş. Acaba piyasalar nereye evrilecek? Ben de merak ediyorum bugün Amerika borsaları nasıl tepki verecek? Dolar endeksinde biraz güçlenme var. O yüzlerin böyle yaklaşmış durumda. Yüzlere yaklaştım. Ama şimdi piyasa iki türlü bunu değerlendirebilir. Bir, ortada bir kriz var, likidite krizi. FED alttan alta işte burayı böyle bir ayarlamalar yapıyor. Ama bir likidite krizi var. Ben bunu önden satın alın diyerek satışa geçebilir. Bir. İkincisi, FED kurtarma operasyonları yapıyor mu? Evet yapıyor. Gerekirse para verir mi? Evet verir. Bak nasıl da kurtarıyor. Zaten ben biraz daha yukarı çıkmak istiyorum. Bu durumu 2026'ya erteleyebilirim diye düşünebilir piyasa. Ve hala beklemeye benim devam ettiğim Kasım Aralık'taki o yükseliş, kriptolardaki işte yükseliş senaryom hala böyle olursa, piyasa benim gibi düşünürse yükseliş senaryom hala geçerli. Yani hala yükseleceğini düşünen taraftayım. Ama bu likidite krizi iyi bir yere gitmiyor arkadaşlar. Şimdi böyle bir ortamda altına bağlayacağım. Neden şey yaptık? Böyle bir ortamda şimdi altın arkadaşlar yani güvenecek bir yer kalmadı. Aslında altın öyle bir işlev görüyor ki sadece şey değil, yani güvenilir bir liman kalmadı. Nereye gideceksiniz güvenilir liman olarak? Amerika'nın borcu sürekli katlanıyor ve aslında Amerika doları bastığı için dolar onların rezerv parası, istediği gibi bunu ödeyebilirler. Ama her ödeme ek bir maliyet, yeniden faiz artışı ve daha yüksek maliyet anlamına geliyor ve bu da daha fazla enflasyon anlamına geliyor. Yani böyle büyük bir kötü bir sarmal. Dolayısıyla hani dolara da olan güven ve buna bağlı olarak aslında Amerikan tahvillerine olan güven de çok ciddi anlamda azalmış durumda. Uzun zamandır durum böyle, biliyorsunuz, hep bunu konuşuyoruz. Bu ortamda tabii ki altın düşüşleri hep alım fırsatı. Yani 4000 dolar, 4000 doların altı, buralar alım fırsatı. Ama düzeltmeyi daha bitirmedi, tamam mı? Altında daha düzeltme bitmedi. Düzeltme devam ediyor. 4380 dolardan geri dönmüştük. Bu seviyeler, bu seviyelerin altı kademeli alım için çok uygun. Çünkü beklentimiz yükseliş devam edecek. 2026'da da yükseliş devam edecek. 4380 doları geçmemize yükseliş devam edecek. 4000 dolar ve altı kademeli alım için çok çok uygun yerler diyebilirim. İşte Çin bir sürü şeyleri toparlıyor şu anda. Şangay borsası, işte Şangay altın borsasında altına işte muafiyeti kaldırdı, fiziki altını biraz daha zorlaştırıyor. Ne yapıyor işte orayı biraz daha böyle altın hakimiyetini eline geçirmeye çalışıyor aslında diyebiliriz. Neyse şimdi devam edelim.
Arkadaşlar önemli bir haberim var aslında. O haberi unutmadan önce o haberi vermek istiyorum. Şöyle açayım hatta sayfayı. Hatırlayacaksınız yani benim de buraya yatırım yaptığım bir proje vardı. Aslında lansmanı yapılmamıştı. Lansman daha yeni çıktı. Bugün de işte Anadolu Ajansı'nda, burada gösteriyorum bakın Anadolu Ajansı'nda, ondan sonra ve birçok aslında şeyde haber sitesinde bugün itibariyle haberler çıktı ve lansmanı yapıldı. Şöyle şuradan baktığımız zaman da işte Milliyet'te, Doğan Haber Ajansı'nda, çok farklı haber ajanslarında, CNN Türk'te, Ankara Masası'nda, yani hani bugün onlarca haber ajanslarında ve haber sitelerinde bugün lansman yapıldı aslında. Ama ben bu projeyi lansmana çıkmadan önce tamam bulmuştum. Kendi araştırmalarımla bulmuştum ve size de hatta anlatmıştım. Hani bunun şartları hoşuma gitti demiştim. Şartı da şuydu. Proje şimdi 2268 adet konutluk bir proje. Ankara Beypazarı'nda yapılıyor. 500.000 TL peşin vererek alabiliyorsunuz. Tapuyu hemen verebiliyor. Yani kat irtifaklı tapusu var. Bu hoşuma gitmişti. Arsa zaten inşaat firmasına ait bir arsa. Zaten inşaat firması da oldukça büyük bir inşaat firması. Ve hani mesela kredi tarafında bankalardan kredi almak çok zor. Biliyorsunuz hani kredi sınırlaması var. Dolayısıyla 2 yıl sıfır faizle vade yapıyorlar. Yani ben bugün mesela ev fiyatları 1+1'ler 1.950.000 TL'ydi fiyatı. 500.000 peşin verip kalanını 25-26 ay boyunca taksitlendirebiliyorsunuz sıfır faizle. Yani ben 1.950.000 TL'lik evi aslında bugünden 500.000 TL vererek bağlamış oluyorum. Çünkü şunu biliyoruz. Konut fiyatlarında reel düşüş bitti. Artık toparlanma biraz daha hızlı. Merkez bankaları her faiz, Merkez Bankamız her faiz indirdiğinde bu fiyatlara yansıyacak. Yavaş yavaş peyderpey yansımaya başlayacak. İnşaat maliyetleri yüksek ve fiyatlar yukarı gitmeye devam edecek. Neyse şimdi projeyle ilgili hatta geçen hafta Selman Bey'i de ilk ben çıkardım kendi programıma. Burada size anlattı projeyi detaylı bir şekilde. Bugün de hani büyük lansman her yerde haber oldu ama öncesinde ben haber <laughs> vermiştim. Onu buradan söyleyeyim. Ben buradan bir yer aldım zaten. Bu yer aldığım yeri de sizlerle dün de paylaştım. Bugün de söylemiş olayım. Çok fazla soran vardı. Şunu iliştireyim buraya ek bir bilgi olarak arkadaşlar. Şimdi burada fiyatlar 1.950.000 TL şu anda 1+1 ama sınırlı, lansman özel sınırlı bir sayı vardı. Zaten onun epey bir şeyi satılmış. Bizden de bayağı bir talep gitmiş. Ondan sonra şimdi 1.950.000 TL fiyat bu ayrılan konut sayısı belli bir sayı ayrıldı. O sayı bittikten sonra Fiyat otomatikman 2 milyon üzerine çıkacak. Bu bilgiyi de paylaşmış olayım sizinle. Yani dileyenler, isteyenler için ben videonun açıklama kısmına link bırakıyorum. Oradan girip şey yapabilirsiniz, iletişim kurabilirsiniz, bakabilirsiniz. İlk ben bulduğumda projeyle işte görüşmelerim vesaire herhangi bir işbirliğim yoktu. Ama yani şu anda bir onlarla beraber şu aşamadan sonra yeni bir sponsorluk anlaşması yapmaya karar verdik. Yani güzel bir işbirliği olacak, öyle söyleyeyim. Bu benim açımdan şöyle de önemli. Ben projeyi takip de etmek istiyorum. Çünkü hani bakalım nasıl gidiyor. Ben de yer aldım buradan. Ondan sonra yer yer işte projenin yerine gideriz. Oradan bakarız. Yani projeyi de aşama aşama açıkçası takip edeceğim ve buradan da sizlerle paylaşıyor olacağım diyelim. Bunu da değerlendirmek isteyenler için aşağıya linki bırakmış oldum. Şimdilik böyle. Ve devam edelim arkadaşlar. Ya bu arada Cumhurbaşkanı mesela Sayın Erdoğan da Cumhurbaşkanı da dedi ki İstanbul'da biliyorum ki fiyatlar yüksek dedi. Yani İstanbul'da kira fiyatlarının yüksek olduğunu biliyoruz dedi. Yüksek kiralar, yani kira fiyatları yüksek. Bunu zaten nereden görüyoruz? Arkadaşlar Türkiye'de ciddi bir barınma krizi var. Bu barınma krizi hem fiyat anlamında satın alma gücümüzü çok geçmiş durumda. Yani satın alma gücümüz yetmiyor. Kiralar yüksek, fiyatlar yüksek ama neye göre? Bize göre satın alma gücümüze göre yüksek. Ama fiyatlar aslında maliyet olarak baktığınız zaman dipteler. Balon olan yerleri saymıyorum ama yani genel konuşuyorum, genel konuşuyorum. Artık yavaş yavaş o nedenle toparlanma başlayacak. Şimdi kriptolarla ilgili işte Bitcoin 107 bin dolarda tam yine geldi desteği, 110 bin dolara gittik, devam edemedik. Döndük 107 bin dolardayız. Ethereum 3700 dolarda. Arkadaşlar likidite krizi dedik değil mi? Likidite krizi. Likidite krizi ne demek? Para yok demek. Para yok demek. Şimdi para olacak ki Bitcoin'e de para gelecek. Burası da yürüyüp gidecek. Buraya da şu an bir markete bir para girişi ekstradan olamıyor. Yok. Olsa burası da yürüyecek. Ama ciddi anlamda şöyle söyleyeyim. Daha böyle uzun vadeli, yani daha uzun vadeli baktığın zaman yani Bitcoin özelinde, Ethereum özelinde çok çok altlarda binlerce coin var. Ben onları bilmiyorum ama özellikle Bitcoin, Ethereum öyle söyleyeyim. Şimdi bunlarda fiyatlar burada kalmayacak. Yani sert düşüşler olabilir ama orta uzun vadede yükseliş devam edecek. Her halükarda devam edecek. Büyük bir çöküş olursa mesela bir %50 falan hani büyük bir çöküşe gidersek eğer o zaman muhteşem alım fırsatı olur. Çünkü çöküşler de çok hızlı toparlanabiliyor. Merak etmeyin, öyle çöktük orada kalmıyor. Çünkü çöktükten sonra piyasaları toparlamak için devletler, ülkeler, neyse hazineler, merkez bankaları manyak gibi çalışıyor. Piyasayı kurtarmaya çalışırlar ve piyasa Biz o çöküş yani bir denk gelsek oradan mal alalım deriz. Çünkü çöküş toparlanır ve toparlandıktan sonra da yükseliş devam eder. Şimdi neyse, kafanızı çok kurcalamayayım. Kriptoda, Bitcoin tarafındaki yükseliş beklentim hala Kasım, Aralık bu yıl bitmeden böyle bir hissiyatım, böyle bir beklentim var. Umarım olur. Olmazsa 2026'ya kalır. Ama ben şu bir kriz, bir likidite krizi, bir çöküş gelmeden önce, yani lütfen hani <laughs> buradan Bitcoin'e sesleniyorum dermişim. Lütfen hani şu son hareketini bir yapsın. Yapmasını bekliyorum, umuyorum. Eğer yapmazsa o zaman bu iş başka bir bahara kalır. Ama hala umudumu koruyorum. Dediğim gibi Bitcoin ve Ethereum tarafında Kasım Aralık'ta bir yükseliş dalgası daha göreceğiz. Tabii Ethereum giderse altlarda hareket edecek. Fakat görelim bakalım bugün piyasa nasıl açılır, ne olur, ne biter. Amerika tarafındaki sıkıntıyı dolar endeksinden de görebiliyoruz. Çünkü dolar endeksi de yüzlere yakın seyrediyor arkadaşlar. Neredeydi bakalım dolar endeksini nerede açmıştık? 99, evet 99.90, yani yüze ramak kaldı. Yüksek bir dolar endeksi var. Biraz daha yüzlerin üzerine çıkabiliriz. Bu piyasada yani piyasaları da satış anlamında baskılıyor, baskı yapıyor. Dolar endeksi aslında altına da baskı yapar, gümüşe de baskı yapar, Amerika borsaları, kripto her şeye baskı yapar. Şu anda hani burası bir miktar güçlü olması baskı yaratıyor ama bunun çok kalıcı olacağını düşünen tarafta değilim. Biraz daha gidebilir sadece. Dikkat ederseniz hiçbir yer daha şey değil. Yani mesela altın da yüksek. Yani altın da buradan bir satış baskısı yemiyor. Çünkü güvenli liman kalmadı dünyada arkadaşlar. Yani Amerikan tahvillerine güvenmiyorsunuz. Değil mi? Amerikan tahvili kimse almak istemiyor. Amerika'nın bir dünya borcu var. Nereye gidecek bu şeyler? Likidite krizi bekleniyor. Para yok. Paranın bir anlamı yok. Doların bakmayın rezerv para aslında bir anlamı yok. Dolayısıyla yani para her halükarda güvenli liman olarak baktığınız zaman bir numarada şu anda varlık anlamında altın görünüyor. Ama işte tahviller, Amerikan tahvillerine güven yok. Amerikan doları bakmayın güçlendiğini aslında hani bu bir ironi desem doğru olur. Tam anlamıyla piyasayı yansıttığını söyleyemem. Vallahi öyle yani. Durum şu anda böyle. Evet. Evet, burada bitirelim isterseniz. Şimdilik güzel bir hafta diliyorum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin ve hoşça kalın.